Nereye gidiyoruz?
Sana teşekkür yemeği ısmarlayacağım dedim ya. Ya haklıymışsın. Annenden daha iyi birini bulamazmışız anket için. Bakalım beğenecek misin? İşte geldik.
Burası mı?
Evet, beğenmedin mi yoksa?
Hayır, aksine çok beğendim. Şaşırdım sadece. Yani o kadar lüks tüketim konuşup böyle bir yere gelmek.
Hadi gel oturalım. Hayatında yediğin en iyi balığı yiyeceksin, inan bana. Ne oldu? Niye bakıyorsun öyle?
Gerçekten ne kadar ilginç biri olduğunu düşünüyordum. Yani hem güzelsin hem mütevazi. Yani şuraya bir baksana. Senden başka kimin aklına gelir ki böyle bir yere gelmek?
Ozan, annen çok tatlı biriymiş gerçekten. Ya başta biraz çekindim ama tanıdıkça sevdim.
Ya annem diye söylemiyorum, öyledir gerçekten. Ama bir damarı var. O kadar da olsun.
Sende de var mı o damardan?
Yok canım, pamuk gibi adamım ben. Yani özellikle de senin yanında.
Aa, hoş geldiniz Peri abla.
Hoş bulduk Cevdet'ciğim, nasılsın?
İyidir Peri abla.
Cevdet babası Kemal abinin yanında çalışıyor. Aynı zamanda da okula gidiyor.
Aferin sana. Zor oluyordur değil mi?
Yok abi, ben alıştım da sen dikkat etmezsen düşeceksin.
Abi buraların yabancısı da Cevdet'ciğim. Tabii bu taburelere oturmak ustalık ister.
Peri abla her zamankinden değil mi tam?
Evet canım, bir tam bir de Ozan sen?
Benimki de tam. Hı hı, tam olsun.
Tamam peki.
Aşağıdakilerden hangi ürünü sıklıkla yeni modeliyle değiştirirsiniz? Telefon. Aşağıdakilerden hangisini kaybetmek sizde mutsuzluğa sebep olur? Tabii ki telefon. Aa, telefon. Peri?
Ali Ozan, ya sen bana yardımcı oldun, ben sana olamadım ya, benim içime dert oldu. Ne yapacağız senin soruları?
Hallettim ben o işi, sen merak etme.
Nasıl, kime yaptın anketi?
Üsküdar iskelesine gittim. Önüme gelene soru sordum.
Şaka yapıyorsun. Gerçekten yaptın mı?
Yani yapabilirmişim. Şimdi aklıma gelmesi dışında hiç fena fikir değilmiş.
Of Ozan ya, ne yaptın peki?
Bayılıyorum biliyor musun?
Anlamadım neyi?
Benim için endişelenmene. Anketi hallettim işte, yani merak etme sen. Ya da merak et. Sen beni merak edince daha çok sesini duyuyorum.
Neyse Ozan, iyi geceler sana, görüşürüz sonra.
İyi geceler.
Ozan nerede kaldı ya? Ödevin teslim saatini kaçıracağız.
Gelir birazdan. Aha da tata.
Günaydın gençler. Anketler tamam değil mi?
Hoş geldin canım. Biz de son anda okula ektin sandık.
Ya yok artık Selin. Yani tembel falanız da o kadar da değil. Yani ne kadar uğraştık şu ödev için. Nasılsın Peri?
İyiyim, sağ ol Ozan.
Ya bu anketin işleri ne kadar zevkliymiş ya. Ben de araba parçaları açık ara önde. Sizde neler var?
Parfüm.
Telefon.
Çanta.
Çanta mı? Çanta lüks tüketim mi ya? Kim cevapladı bu soruları?
Annem.
Annen. ANNENLE PERİ NE ALAKA?
Ya dün Peri'yi bize götürdüm de annemle birlikte cevapladılar.
Oo gençler, biraz hızlı gitmiyor musunuz ya?
Hadi anketleri verin de toplayayım ben. Ben bunları bir hocaya verip geliyorum. Siz bir yere ayrılmayın.
Benim de kısa bir işim var.
Ben bir kahve alacağım. Sen de ister misin?
Yok, teşekkürler.
Demek hızlı gidiyorsunuz öyle mi? Biraz yavaşlatalım o zaman sizi.